Ben hayvanları çok severim abi. Hayvanlara kimsenin zarar vermesini istemiyorum. İçimden geliyor. Ben başkasıyla ilgili yok yani şeysi. Evet, hayvanlara kötü davrananları kızıyorum abi. Düzce Belediye Başkanı bizi ziyaret ettiğinde zaman zaman uyarıda bulunuyor. Hayvanlara saygılı olun diyor. Evet, kasaplardan et alıyorum. Bazen bohça alıyorum. Yani temizlediğim yerlerde hepsine veriyorum yani hayvanı. Ayrım gayrım olmaz yani.